Evet, şimdi bir abimiz var. Hemen solumda. Ona bir nasılsın, iyi misin diyelim. Bakalım bize ne anlatacak. Abi merhaba.
Merhaba, hoş geldiniz.
Hoş bulduk abi.
Nasılsınız, iyisiniz?
Teşekkür ederiz abi, Allah'a şükür. İyiyiz. Sizler nasılsınız abi?
Ben de iyiyim Allah'a şükür, ne olsun işte.
Uğraşıyorsun.
Hayat mücadelesi.
Dinleniyorsun abi. Bankta, doğanın içinde. Güzel bir park burası. Adı ne bu parkın abiciğim?
Evet, tam olarak bilemeyeceğim ama Cumhuriyet Park şey olarak geçiyor herhalde burası.
Bilmiyorsun. Cumhuriyet Parkı. Öyle.
Yani öyle olarak geçiyor.
Çok abi, çok sessiz. Deniz hemen sağımızda.
Evet, yanımızda, karşımızda.
Zaman zaman o denize bakıp neler düşünüyorsun abi?
Ya insan denize bakarak böyle kendini ne bileyim böyle bir dinlendiriyor ya.
Sisli, puslu bir hava var abi orada.
Evet, evet, sisli bir puslu hava var. Evet, doğru söylüyorsunuz.
Derinlemesine düşüncelere dalar insan.
Evet, evet, evet.
Buraya geleceğim ben akşamları.
Beklerim her zaman. Her zaman, her zaman.
Eyvallah abicim. Sen hep burada mısın ha bu bank?
Tabii devamlı ben bu bankta oturuyorum.
Bu bankta.
<laughs> Bu bankta oturuyorum ben devamlı. <laughs>
Abi ya geldiğimizde bu bankta sen olmazsan çok üzülürüm bak o zaman.
Ben olmazsam başka bir engelli kardeşimiz olur ya.
Abi engellisin.
Evet, engelliyim.
Var mı abi şikayetlerin, sorunların, dertlerin?
Var tabii ki, var tabii.
Çünkü herkes bir engelli adayı.
Tabii ki mutlaka, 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 mutlaka.
Yani biz bununla ilgili programlar da yapıyoruz. Engelli kampanyaları düzenleniyor. Onlarla ilgili çekimlere de gitmeye gayret gösteriyoruz. Gidiyoruz hatta, çekiyoruz.
Evet, evet.
Bir dinleyelim abi seni o zaman ya.
Ya şimdi nasıl, nereden başlayayım yani? Başlayayım da <laughs> neresinden başlayayım?
Abi başla sen bir yerden toparlarız.
Çünkü engellilerin sorunları, engelli olmak ne bileyim
Ne zaman başına geldi abi bu? Doğuştan?
doğuştan benim bu, doğuştan benim bu ama ben bunu kabullendim.
Doğuştan. Abi mecbur şimdi.
He, kabullendim çünkü yani benim kaderim böyle çizilmiş diyelim yani.
Abi bir sınav değil mi? Herkes bir çeşitli yollarla sınanıyor.
Tabii ki herkes bir şeyleri yaşıyor hayatta.
Senin sınavın da bu.
Herkesin yani evet, evet.
Herkes eşit olsaydı, derdimiz de eşit olsaydı bir anlamı kalmazdı. Ya nasıl olsa bu işte Ali'de de var, Veli'de de var bu sorun.
<laughs> Yani evet.
Bir farkı yok ki o zaman.
Doğru söylüyorsunuz, doğru söylüyorsunuz. Evet, doğru söylüyorsunuz. Ya şimdi ben 35-40 seneden beri Karamürsel'de oturuyorum. Kendim asıl memleketim Balıkesir Edremitliyim ben.
Çok güzel ya. Oralar da çok güzel ya.
Babam öğretmen emeklisi. Geldik buralarda yerleştik, kaldık burada. Şimdi 40 seneden beri ne gördün şu Karamürsel'de diyeceksin bana. Yani engelliler için hiçbir şey yapılmıyor. Bu bir gerçek.
Derneğiniz var mı engelli?
Derneğimiz var. Derneğimiz de tam faaliyette çalışmıyor. Kapalı.
Gelin dediler bana, üye olun dediler. Ben gidip kendim üye olmadım. Bu bir gerçek. Yani çalışmadığını bildiğim için yani gün içerisinde bir faaliyet
Bir faaliyet olsaydı, bir işlev, bir yararlı şeyler olsaydı iyi olurdum.
tabii ki niye olmayayım ki yani ya tabii ki mutlaka neden olsun ki yani neden olsun ki ama bir faaliyet olmadığı için kendimi o şeyden uzak tuttum yani olmadım.
Ya gareziniz yok yani onlara.
Yani nasıl anlatayım, engellilerin sorunları çok. Şimdi en başta şuradan ben size bir örnek vereyim. Karamürsel'e gelirken belki görmüşsünüzdür üst geçitleri.
Hı hı.
Üst geçitlerin hiçbirisinde bir engelli
Engellilerin çıkabileceği işte abi.
çıkabileceği, kendini
Şimdi abi <clears throat> merak ediyorum. Bir işin var senin.
tabii ki, tabii ki yani
Engellisin. Gitmek istiyorsun. Öyle bir yere denk geldiğinde, yani gittin baktın merdiven arkadaş çıkamayacaksın. Ne yapıyorsun abi peki?
çıkamıyorum, evet.
Geri dön işini yani bir şekilde halletmen gerekiyor.
Bu
Çok önemli, acil.
tabii ki, tabii ki mutlaka mutlaka ama bunu halledemiyorum, bırakıyorum, kalıyor.
Ne yapıyorsun? Öyle bırakıyorsun işte.
Yani o noktaya ulaşamıyorum.
Abi bu gerçekten çok önemli bir konu.
Yani ulaşamıyorum.
Yani ne yapılması gerekiyorsa
Çünkü neden ulaşamıyorum? Şimdi Karamürsel'de belki görmüşsünüzdür, 4 tane üst geçit var. 4 tane üst geçitin hiçbir tanesi verimli değil. Bu bir gerçek. Merdivenleri yapmışlar dimdik. Yani hadi bizleri geç, biz engellileri geç, bizim de sorunlarımız.
normal adam zor çıkar diyorsun.
Normal insan zor çıkar. Hele bir de yaşlıları düşünelim. Hele yaşlıları düşünelim de, yaşlı insanlarımızı yani ne bileyim onların şeyi daha da zor bize bakarak. Ama şu var, toplumda engelliler hiçbir zaman bu toplumda yani her zaman geri planda kalıyor. Her zaman geri planda kalıyor.
Abi öyle olmaması lazım aslında. Sonuçta dedim ya, herkes bir engelli adayı.
Toplumun içerisinde mutlaka ama toplumun içerisine hiçbir zaman alınmıyor. Mesela bizim buradaki belediye başkanımız önceden yani şeydi, başka bir partidendi. Şu an AK Parti'ye geçti. Bir buçuk sene, bir sene kadar oldu geçeli AK Parti'ye.
Hı hı.
Karamürsel için çok vaatler verdi. Çok güzel şeyler yapacağım dedi. Engelliler için bir ne bileyim bir çay bahçesi yapacağım dedi. Bir oyun sahası yapacağım dedi. Onların buluşabileceği böyle bir geniş bir çapta tesis gibi bir şey yapacağım dedi.
Tesis.
Ortada bu yok. Gel gelelim bir seneye kadar oldu AK Parti'ye geçildi bizim buradaki belediye başkanımız. Karamürsel aynı yerinde sayıklıyor. Sanki bir Karamürsel terk edilmiş bir memleket gibi. Yani ben size ister inan ister inanmayın şunu söyleyeyim. Yani ben kendim de tabii ki bilemem de onu. Ben yani şuna kanaat getirdim. Buradaki Karamürsel Belediye Başkanı olsun, Buranın kaymakamı olsun, ister ister inanmayın, Karamürsel'de ne kadar engelli sayısı vardır bilmiyordur. Bu bir gerçektir yani. Bunu bilmiyorlardır. Çünkü bizler daima oy zamanlarında, daima seçim zamanlarında ön plana çıkıyoruz. Bir de bu engelliler haftasında bir şeye çıkıyoruz.
Bizim için siz her zaman ön plandasınız abi. İnşallah bu anlattığınız sorunlar da bir an önce kavuşur çözüme.
Çünkü diyelim bir engelliler haftası oluyor. Engelliler haftasında bir işte o da tabii ki formaliteden yapılan bir şey. Yani istediğimiz gibi şey yapamıyoruz yani istikrarlı olamıyoruz diyelim.
Hı hı.
Yani kısacası engellilerin sorunları çok. Bu bir gerçek. Ha, kurumlar var. Kurumlar bize destek çıkmaya çalışır. Çıkıyor ama nereye kadar? Onlar da nereye kadar? Onlar da bir yerde tıkanıp kalıyor.
Ama tabii yaşadığınız bu ilçenin de size biraz daha size özel davranmasını kesinlikle istersiniz değil mi?
Evet.
Çünkü sonuçta biri sizle ilgilendiği zaman kendini insan özel hisseder.
Evet. Mutlaka. Mutlaka. Ya tabii ki.
Der ki ya beni düşünüyorlar. Bu bir nebze de olsa yani biraz daha sizi pozitif düşünmeye de yöneltir.
Tabii ki. Yani hayata sıcak bakmaya düşündürür.
Psikolojik olarak daha da rahat. Tabii abi kesinlikle.
Yani hayata soğuk bakıyorsan veya biraz daha neşeli bakmaya çalışırsın. Ya bu hayat böyle, ya benimle de bir ilgilenen var, benimle de bir halimi hatırımı soran diyen bir insanlar var diye düşünürsün.
Hı hı. Düşünürsün.
Ama sadece engelliler haftasında, sadece işte resmi törenlerde bize de onu formaliteden yapıp da işte şey olarak işte ne oldu, engelliler gününü kutluyor. Ya bir engelliler gününde ne olabilir mesela Karamürsel'de? Toplarsın bütün engellileri bir araya, toplarsın. Onlara güzel bir ne bileyim böyle yemek yedirirsin, onun ziyafet çektirirsin, onu eğlence yaparsan, yapılıyor, yapılmıyor değil ama yapılabilir ama yani bizi ya yapılıyor ama formalitede bugün engelliler günü ise yarın diyelim 3 Aralık'ta, şimdi Allah kısmet ederse önümüzde engelliler günü var.
Yemek. Ziyafet. Eğlence. Sonu yok abi, her şey yapılabilir. Yapılıyor mu bunlar? Yapılıyor.
Gelin Karamürsel'i görün, ne olacak, engelliler nerede?
Yani sonuçta bir şeyler yapılıyorsa da yapılana da yapılıyor demek lazım abi.
Ya mutlaka bak yapılıyor, yapılmıyor değil.
Onu da atlamayalım lütfen. Yani sonuçta çünkü bir takım yapılmayan şeyler de söyleniyor ama yapılmışsa da sanki hep kötü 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 gibi de göstermek ben hiç sevmiyorum açıkçası.
Tabii ki yapılıyor, onu kabul ediyorum. Yok yok, yapılıyor. Tabii tabii yapılıyor, yapılmıyor değil.
Yani programımda.
Ha, yapılıyor, o yapılmıyor değil. Ama ne bileyim engelliler gününde değil de ya normal bir günde de böyle bir engelleri ne bileyim bir ayda bir, 15 günde bir ne bileyim toplayıp onları bir araya getirip bir motive etmek, onları memnun etmek, ne bileyim yani onların isteklerini yani sorunlarını dinlemek, ne bileyim yani.
Ya bu şuna benziyor abi. Mesela hani öğretmenler gününde. Evet. Ya sadece mesela atıyorum öğretmenler gününde öğretmenleri bir anıyoruz. Anneler gününde anneler anıyoruz. Ama tutup da sıradan bir günde tutup da ya hocam Sadece biz sizi öğretmenler gününde değil de şimdi de andık.
Hatırlıyoruz. Heh.
Nasılsın, iyi misin? Ya da eskilerden, yani biz hocalarımızı, biz yetiştiren kişileri.
Tabii ki, tabii ki, tabii ki, tabii ki.
Nasılsın hocam, iyi misin? Seni andım, işte nasılsın gibi. Ya da anneciğim, eğer uzaktaysan anne nasılsın, iyi misin? Bugün anneler günü değil ama ben seni hatırladım. Abi ağladın mı yoksa?
Yani biraz hafiften öyle bir gözüm yaş.
Abi o zaman başka muhabbetlere geçelim abi. Sana ağlamak hiç gitmedi abi.
Yok sağ ol. Yok, yok, yok.
Sen çünkü uzaktan izledim ben seni, neşeli bir insansın.
Ama şu var, şu var ama şu da bir gerçek. Ben bunu her zaman söylüyorum. Kendime ben hiçbir zaman toplumdan dışlamadım. Her zaman toplumun içinde kendimi yetiştirmeye çalıştım. Kim ne derse desin.
Abi buradan da tavsiye et. Şimdi bu hastalıklar insanların başına her an gelebilir.
Kim ne derse desin.
Bir trafik kazasında durduk yere otururken, ayakta, evde,
Tabii ki, tabii ki. Aslında şu var bak, şu bir gerçek, şu bir gerçek. Her normal bir vatandaş her zaman engelli adayıdır.
işte iki kere dedim senden önce bunu, sen üç dedin, tamamladın. İşte onun için diyorum şimdi bizi izleyecek engellilere, atıyorum bir insanın başına yeni bu gelmiş olabilir.
Yani. Tabii ki.
Onlara karşı bir, çünkü sen artık aşmışsın bazı şeyleri, bilinçli bir abimizsin.
Tabii ki. Hayata evet. Babam saldı beni oğlum dedi. Artık bak ben seni bırakıyorum. Toplum dedi, hayatı öğren, hayat seni yetiştirsin.
İşte bu kadar abi. Onlara da bir tavsiye de bulun ki.
Olay bitti. Ama her zaman şöyle yapın. Yani benim demek istediğim, hayata sarılın. Hayat güzel. Yaşamak güzel ama iyi gününüz olur, ama güzel gününüz olur, ama mutsuz gününüz olur, ama hayata her zaman sarılmayı bilin yani. Hiçbir zaman hayatta umutsuz olmayın. Umutsuz olduğunuz zaman zaten her şey bitmiştir. Bitim noktası.
Değil mi abi? O mutsuzluk girince işin içine
Yani her şeyin bitim noktasıdır yani. Hayata sarılın, hayatı sevin, insanları sevin.
yaşamak güzel.
Ne bileyim yani. Tabii ki daha güzel yerlerde, daha güzel şeyler de bizler için mutlaka düşünülüyordur. Düşünülmüyor değildir ama ne diyelim yani artık bazı şeyler demek ki tam bizim için yapılmıyor ya. Ben bunun farkındayım yani.
Ya bir takım şeyler takdiri ilahi.
Ya tabii ki.
İnsanların başına gelen. Ama tabii sen de burada yaşayan bir insan olarak, bir engelli olarak
Ya tabii ki. Tabii ki, tabii ki, tabii ki. Tabii ki.
kendinle biraz daha ilgilenilmesini istiyorsun ve size yönelik bir takım sosyal tesisler kurulup sizin daha ihtiyacınız olan şeylerin karşılanmasını istiyorsun abi.
Ha, etkinlikler, etkinlikler. Ya neden mesela Karamürsel'de neden mesela diyelim farz et ki bir çay bahçesi olsa.
Özetledik. Sen gitsen oraya, diğer engellilerle tanışsan.
Diyelim bir engelli kardeşimizde veya bir şahıstan bir engelli diyelim ya, bir engelli kardeşimiz orayı çalıştırsa, bütün engelliler orada her gün toplansa.
Benim aklımda bir proje var abi. Bu bir ilde yapıldı. Ben sana şimdi röportajda anlatmak istemiyorum bunu. Sana onu anlatacağım. Bakalım güzel gelecek mi sana? Bunun içinde yani o aklımdaki proje içinde bir takım girişimlerde bulunacağım. Bir takım abilerimizin ve büyüklerin desteğiyle. Bakalım fikirlerin ne yönde olacak? Sana da bir umut olacağına inanıyorum ben bunun.
İnşallah.
Engellilere yönelik bir proje bu.
İnşallah, inşallah.
Röportajdan sonra konuşalım. Yani buradan dillendirmek istemiyorum onu. Bir takım şeyler özel olsun abi.
Anlamadım, anladım. Anladım, anladım.
Ekranda her şeyi göstermiyoruz.
Ya tabii ki, tabii ki.
Öyle değil mi Soner? O yüzden Özetleyelim abi. Selam göndermek ister misin arkadaşlarına buradan?
En son söylemek istediğim bir şey var.
Söyle abicim.
Şimdi yine döndüm geldim köprülere. Bu köprülerin bizim yürüyebileceğimiz şekilde
Abi sadece köprü değil. Mesela şu parkların girişleri, ne bileyim caddelerden geçiş, bazı yerlerden kaldırımlara geçiş.
bir parklar olsun, caddelerde bizlere bunlar çok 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 zorluk çekiyoruz.
Bunlar yani tabii. Tekerlekli sandalyeyle geçilebilecek, yürüyebilecek şeyler.
Çok şey çekiyoruz yani normal vatandaşın geçtiği yerden biz geçiyoruz ama gel bize sor nasıl geçiyoruz. Artık ben uzun süre yürümekten yani bu zamana kadar artık kendime bir motosiklet aldım yani elektrikli, artık rahat gidip geleyim yani ama o da çözüm değil.
Evet. Anladım abi. Çok
Tek bir isteğim bir şey var. Benim şu <clears throat> engelli kardeşlerimize her zaman sahip çıkalım. Onları hiçbir zaman dışlamayalım. Onlarla beraber olalım.
tabii kesinlikle.
Çünkü onlar da birer bireydir. Bu toplumda yaşayan insanlardır. Yani
Abi haklısın.
bir de şu var. Bu Karamürsel'deki olan üst geçitlerin bir tanesine eğer tabii ki yaptırabiliyorlarsa, eğer imkanları varsa bir tane bir üst geçit istiyorum ben. Bütün engellilerin yararlanabilmesi için, bütün yaşlıların çıkabilmesi için.
İnşallah. Bunu buradan söyledin abi. İnşallah yetkililer bunu izleyecektir.
4 Temmuz'da şimdi ben size yani 4 Temmuz'da bir uzun şeyimiz var, üst geçitimiz var.
İnşallah yapacaktır.
Dediler ki bize zamanında biz buraya iki tane karşılıklı asansör kuracağız size, engelli kardeşlerimiz rahat geçsin diye.
Hı hı.
Ama belli bir zaman sonra biz oraya gittiğimizde, ben orada eylemimi de yaptım. Belli bir zamandan sonra ben oraya gittim, baktım ki orada engellilerin asansör olacağı yerde şeyleri kesmişler, o boruları.
Hı hı.
Asansör gelecek olan boruları kesmişler. Oraya bir canlı bomba olarak, bunu da kendinize gözlerinize gidip görebilirsiniz. 4 Temmuz'un oradaki bir tane oraya güzel bir ceyran trafosu kurulmuş. Şu an Karamürsel'de yaşayan halk bundan muzdariptir.
Yani asansör, engelli asansörünü kesmişler.
Olduğu yere gidip ceyran trafosu.
Trafo koymuşlar. Kaç bin volt Allah bilir.
Yani bu
Dokununca külün bile çıkmaz. Kül bile uçar.
Karamürsel'in merkezinde olan bir şey. Kendinize gidip görebilirsiniz bunu.
Abi bunu da dillendirdin. Çok güzel. İzleyenler belki gözden kaçmıştır.
Yani
En azından öyle düşünelim.
olabilir.
İyi düşünelim.
Biz
Kimse tutup da hadi buraya trafoyu koyalım da lan bakalım sanki oyunun içinde miyiz biz abi?
yani
Kaç kişi çarpılacak acaba izleyelim diye yetkililer bunu düşünmez. Gözden kaçmıştır. Bunu da abi
Karamürsel'in de şu an aslında bence o canlı bir bombadır yani.
canlı bombayı ortadan kaldırıyoruz. Zaten abi yaşam çok değerli.
Yani
Çok şey, bir de öyle şeyler olsa olmaz. Abi soluksuz konuştuk, sen de yoruldun. Soner'le beraber, izleyicilerimizle beraber şu denize biraz izleyelim. Biraz izleyelim. Puslu denizi izleyelim abi. Sen de bu sırada Soner izleyicilerimizi oraya gösterirken selam gönder.
Gönder abi selamını sen.
Herkes hayatta mutlu olmaya çalışsın. Engelli kardeşlerimiz her zaman hayata sarılsın. Hayat çok güzel, yaşamak çok güzel. İnsanlarımızla iç içe yaşamaya çalışalım. Yani sorunları, herkesin bir sorunu, derdi vardır. Ben buradan bu programı benimle yaptığınız için sizlere çok çok teşekkür ediyorum.
Biz teşekkür ederiz. Abi nasılsın?
İyi değilim abi ya.
Niye abi?
Abi kriz var. Suriye'den beter olduk ya.
Allah Allah.
Vallahi açlık var. Yok, iş yok.
Çalışmıyor musun? Abi diyorlar ki iş var, işsizler bilerek bahane ediyor diyorlar.
Ben kalkamıyorum ki, yatalak hastayım ben ya.
Abi maşallah. Dimdik ayaktasın.
Yok değilim abi ya.
Normalde rahatsızsın.
He.
Ne hastalığın var abi?
Beyin.
Bulaşıcıysa uzaklaşacağım.
Bulaşıcı değil ya.
Tamam abi o zaman.
Kalp, şeker, tansiyon ya.
Abi geçmiş olsun.
He, sağ ol.
Allah şifa versin öncelikle.
Sağ ol, Allah razı olsun.
Şimdi iş sıkıntım var ama yatalak hastayken çalışamazsın.
He.
Böyle bir durum var.
He.
Ne yapılması gerekiyor senin için? Yani bir yerlerden yardım alman gerekiyor sanırım. Ben öyle biliyorum.
Ya vermiyor ki, kimse yardım vermez bize abi. Sigorta yok, bağkur yok.
Kaymakamlık Sosyal Yardımlaşma Dayanışma Kurumu'na baş...
İstemiyorum, istemiyorum, istemiyorum. Verseler de istemiyorum.
<laughs> Abi niye istemiyorsun?
Ne yapacağım ya?
Abi diyorsun yardıma ihtiyacım var, işim yok diyorsun, verseler de istemiyorum diyorsun.
Ya 10 trilyon paran olsa olur sağlığı olmayınca yerinde.
Ya ora ayrı. Ama sen diyorsun ya şimdi diyorsun ya kötüyüm işte, iş vermiyorlar, şeyim yerinde değil, sağlığım yerinde değil, bana yardım etsinler diyorsun.
He.
Sonra da 10 trilyon param olsa da yani seni geçimini sağlayacak bir para vermesinler.
Yok abi, yok istemiyorum.
Abi kafa bulmuyorsun bize değil mi?
Yok ne kafa bulayım abi ya. Niye kafa yapıyorum ki ya?
Anladım abi, ben şok içindeyim ya.
Ben de şok içindeyim.
Abi ne yapacağız?
Durgun abi her taraf. İş sahası yok, fabrika yok, bir şey yok. Her yer kapanıyor ya.
Anladım abi. O zaman ne yapsak ki acaba ya?
Öleceğiz abi, ne olacak ya, ölüp gideceğiz.
Ya abi daha kaç yaşındasın sen?
43.
Abi sen iyi yaşamışsın gene. İyi yaşamışsın. Ben daha 27-28 yaşlarındayım. Ben ölmek istemiyorum. Sen Soner? İşte, abi o da istemez. Dalyan gibi çocuk. Kaç tane dizi çekti biliyor musun çocuk?
Ben çok fenayım ya.
Film çekti.
Kan pıhtılaşması var.
İnanmıyorum.
Vallahi.
Abi geçmiş olsun. O sağlık apayrı bir şey şimdi. Onun üstüne tabii yorum yapamayız.
Evet.
O inşallah bir an önce sağlığına kavuşursun da.
Evet.
Öyle ölümden falan da bahsetme ama. Pozitif ol. Yani daha de ki hayata her zaman pozitif bak. Bak biraz önce engelli kardeşimizle konuştuk.
Evet.
Gördün mü sen o biz konuşurken?
Gördüm gördüm.
Adam nasıl? Hayat mücadelesi diyor. Dimdik diyor. Ayakta durmak lazım diyor.
Allah ne bileyim abi ya. Ne yapalım, ne bileyim.
Abi seni düşünceli gördüm. Bence biraz o düşünce karamsarlıktan uzaklaşman gerekiyor. Bence.
Evet abi.
Bir sakince düşün, dinlen. Bir de abi hastayım, yatalak hastayım diyorsun. Bir şeyler var diyorsun. Ayakta, buralarda, parklarda geziyorsun.
Ya evden kalkıyorum buraya zor geliyorum ya.
Gelme abi. Biraz dinle, bir iyileş.
Evde mi?
Doktorun haberi var mı buralara geldiğinde?
Yok. İğne yapıyorlar bana, hap veriyorlar ya.
Doktorun haberi olmadan sen sokaklara çıkıyorsun. Sıkıntılı. Sen de abi sen bir toparlan evde.
Allah ne bileyim abi ya. Ne yapacağız bilmiyorum ya. Ne bileyim vallahi ya.
Olmadı abi. Yani sağlık fiziksel açıdan normal gördüm seni.
Benim.
Ama psikolojik açıdan kaos yaşıyorsun beyninde.
Ne haber abi?
Karamsarlık var. Abi abim iyi değilim diyor. Tanıyor musunuz kendisini? Abi niye iyi değil diyor? İyi değilim diyor. Yani nasıl?
Ya iyi şeyler yani.
Ya bir takım sağlıksal rahatsızlıklar yüzünden mi?
Sağlık değil ya.
Allah Allah. İyice korkmaya başladım.
Psikolojik biraz yani bizim tabirle yani kafadan derler ya.
Ha.
O yüzden biraz kafa dengesi bozuk.
Şey koydu bak.
Yok abi öyle değildir.
Nasıl? Ne diyor?
İnşallah iyileşir. İnşallah iyileşir şimdi. Kendisi bir hastalık ismi verdi de öyle olacağını tahmin etmiyorum.
Ha, şizofren mi diyor?
Öyle dedi.
Doktor öyle yazdı raporda.
Doğrudur. Eskiden çalışıyormuş canım. Ama şimdi çalışamıyor.
Tanıyorsunuz ama değil mi?
Buralardan tanıyoruz işte.
Buralarda yani bildiğiniz kişi.
Ha, bildim.
Ya. Anladım. Sizin de hayat nasıl gidiyor abi bu arada?
Ya biz emekliyiz ya.
Emeklisiniz, buralardasınız.
Buradayız, emekliyiz.
Nasıl buralar? Seviyor musun abi?
Vallahi bana göre cennet. Ben İzmir'den geldim buraya.
Sakin bir yapın da var abi senin. Buranın güzelliği, duruluğu sana da yansımış, ruhuna, vücuduna işlemiş bence.
<laughs> Doğru söylüyorsun.
Değil mi?
Ya vallahi cennet. Bana göre, İzmir'e göre.
Abi buralarda ev paraları falan kaç para buralar ortalamaya? Bir evime mi alsam burada?
Ya şimdi ev mi? Ev işte depremden sonra tabii ucuzladı.
Hı, buralar. Ucuzladı mı?
Şimdi biraz daha yükselmeye başladı tabii.
500 lira abi.
500 lira.
Ne 500 lira?
Kiralar.
Ha,
Ha, kiraları
500'den aşağı kira yok abi ya.
kiraları sorun. İşte daha yeni yeni biraz yükselmeye başladı artık.
Anladım. Anladım abiciğim. Var mı bir isteğiniz abi bizden?
Can sağlığı.
Selam göndermek istediğin birileri var mı? Aklına gelen iki kişiyi istiyorum abi senden.
<laughs> Vallahi.
İki isim.
He?
Aklına ilk iki kişi.
Ya, benim İzmir'deki bütün arkadaşlar
Arkadaş, aile, her şey. Ya İzmir'de arkadaşlarını hatırlattım sana, gördün mü abi?
hatırlat. Bir de İnciraltı.
İncir altı bak.
İnciraltı'ndaki eski mesai arkadaşlarıma.
Deşeledikçe neler çıktı. Düşündükçe neler çıkıyor. Abi seni cennette Gezmeye davet ediyorum. Biz de geçip başka arkadaşlarla konuşacağız. Abla gözler muhteşem.
Teşekkür ederim.
Mavi ama gri tonlu bir mavi değil mi?
Teşekkür ederim.
Gri mi mavi mi?
Mavi.
Mavi, sadece mavi.
Babamın göz rengi.
Babanızın göz rengi de mi böyleydi? Maşallah, Allah nazarlardan saklasın.
<laughs> Teşekkür ederim.
Böyle güzel gözlü ablalarımızla biz röportaj yaparken nazar şeyini okuyalım ki abla. Çok izleyen belki nazar...
Ama benim nazarım değiyor.
Sizinki mi değiyor?
Değer.
O zaman sizin nazarınızdan da izleyicilerimizi korusun Allah diyorum.
Ay, ay, evet.
Abla kendini bir tanıt bize.
Ben Hamiyet Aslan.
Hamiyet ablacığım.
30 senedir hemen hemen Karamürsel'de oturuyorum. Buralı değilim. Sakarya'dan geldim. Adapazarlıyım. Lise çağında geldim. Burada bitirdim, evlendim. Öyle işte oturuyorum. Karamürsel'in sorunları kültürel açıdan çok eksikleri var. Tiyatro salonumuz yok. Sinema salonumuz var. Salonlarımız birlikte ama ses düzenleri çok bozuk.
Peki film izlemek istediğinizde atıyorum hafta sonu bir film geldi. Gördünüz televizyondan, internetten haberiniz oldu.
Evet.
Yani İzmit'e ya da çevre ilçelere mi gidiyorsunuz?
Yalova'ya gidiyoruz biz.
Yalova'ya.
Yalova'ya gidiyoruz.
Yani oralarda film izlemek zorunda kalıyorsunuz. Tiyatro da yok diyorsunuz burada.
Genelde Yalova'da seyrediyoruz. Tiyatro da yok.
En son ne zaman gittiniz bir tiyatroya?
En son o eşimin çalıştığı iş yere götürmüştü.
Ya başka yerde.
En son belki 2 sene falan oldu yani.
Yani olsaydı çoktan gitmiştiniz defalarca.
Tabii tiyatro çok önemli bir şey. Gençler için, halk için çok kültürel bir olay, iyi bir olay.
Kesinlikle. Yani birinci sıkıntınız sosyal açıdan tiyatro, gençlere hiçbir yer yok.
Evet. Yok, gençlere bir şey yok. Zaten burası emekli şey. Zaten dolaşacaksınız burayı. Genelde yaş ortalaması yani 60, 60 öyle şey çok görürsünüz.
Sonra diyorlar gençler neden sigaraya alıştı, neden alkol kullanıyorlar ya da neden bir takım işte maddelere bağımlı oluyorlar. Genç dolaş dolaş boş yerde sinema olmasın, tiyatro olmasın. Düşün düşün ne yapacak adam abla? Spor da yapmıyor.
Yani şu var, sahil bandımız çok güzel.
Mecbur.
Ben her sabah yürüyüşe çıkıyorum. O açıdan çok seviyorum yani. Sahil bandımız çok güzel. Yalnız aşırı beton var.
Sahil bandı.
Betonlaşma derken suni bir yeşillik var. Suni bir yeşillik var şeyde, sahilde. Güzel güzel ama yine de bana çok suni geliyor yani.
Yani yapay geliyor. Daha samimi değil yani.
Çok betonlaştı.
Betonlaşma.
Mesela aşırı bir yağmur yağdığında ilk sahil bandımızdaki yol betondu. Hatta ben arabamı park ettim, bir yakınıma başsağına gittim. Korktum açıkçası. Bir doldu, yağmur yağıyor, sağanak, sel.
Araba gidecek dediniz yani.
Evet, çekecek hiçbir yer yok. Daha önce paket taşlardı. Böyle Arnavut kaldırımı gibi daha güzeldi, daha doğaldı. Yani yollarımız, ben öyle seviyordum. Şimdi her taraf asfalt oldu.
Asfalt oldu.
Yani sokak araları her yer.
İşte milenyum çağı abla. Yani maalesef her yer öyle.
Evet.
Yapılaşma, binalar üst üste üst üste.
Evet.
İnsan nüfusu artıyor. Sürekli insanlar arttıkça.
İnsan nüfusu artıyor.
Yok.
Abla yollar sürekli yapılıp sökülüyor diyor.
Evet.
Her tarafta böyle abla, ben de onu.
İzmit'e gitmek için mesela hep yol çok uzun sürüyor. Hep yollar yapılıyor.
Uçan arabalar çıksa da rahatlasak abla artık ya. Uçan arabalar çıksa da rahatlasak diyorum ya.
Ben şeyi söyleyeceğim onu aslında sinema salonlarımız ses düzeni çok kötü.
Tabii abla, kesinlikle. Ses sistemler.
Bunu belediye başkanımıza söylüyorum. Yani berbat. Ben mesela Çanakkale 1915 filmini seyretmek istedim. Ne Yalova'ya da gidemedim. Buraya da zaten içimden gelmiyor gitmek. Onun için de gitmedim.
Ses sistemi öncelikle olmaz. Sinemaya gitmenin amacı odur abla.
Ya salon güzel, sandalyeler şey güzel ama ses düzeni ben bir şey o filmden anlamadıktan sonra bir kıymeti yok ki.
Büyük ekran, ses sistemi.
Yani gitmiş. Hem ben niye dışarıya getireyim?
Ses nasıl? Yani sesin düzeyi mi az yoksa kalitesi mi düşük?
Bozuk. Kalitesi düzük bozuk.
Düzeni mi? Mono.
Ben mesela burada buranın esnafı kazansın isterim. Niye gidip Yalova'da ben onu şey yapayım? Yani. O
Ya bir de abla şimdi zaman, sizin zamanınız da her insanın zamanı önemli şimdi. Tutup hemen evinizin bulunduğu yerde izlemek varken sinemayı başka şehre git. Bakın bir maliyet. Hem zamandan gitti hem maliyetinizden gitti.
evet.
Tekrar gel. Yine bir zaman kaybı, yine bir maliyet.
Tabii ki, tabii ki. Bir de sonra köylerimiz çok şey durumda yani. Bu su büyük şehre bağlandıkları için su parası şikayetleri var. Ondan sonra yol sorunları var. Başka aklıma gelen öyle biraz
Sorun düşünmek zorunda değilsin abla. Güzel şeyleri de anlatabilirsin. Sadece soruna odaklandın gibi geldi bana.
güzel şey. Hep sorunlara odaklandım.
Değil mi? Güzel düşünelim, güzel olsun.
Ama güzel, Karamürsel güzel, sakin bir yer.
Abla güzel ya. Vallahi ben çok sevdim.
Sakin, güzel bir yer yani, hoş.